Bizans İmparatoru Diyojen, Türklerin Anadolu'daki ilerleyişini durdurmak için farklı milletlerden oluşan iki yüz bin kişilik devasa bir ordu kurmuştu. Takvim yaprakları yirmi altı Ağustos bin yetmiş biri gösterdiğinde Alparslan komutasındaki Büyük Selçuklu ordusu Bizans güçleriyle Malazgirt Ovası'nda karşılaştı. Alparslan'ın dahiyane hilal taktiğiyle Diyojen'in ordusu yenilgiye uğratıldı. Alparslan imkansız gibi görünen bu zaferle ne kadar büyük bir lider olduğunu tüm dünyaya kanıtlamış ve Malazgirt galibiyetini tüm İslam hükümdarlarına fetihnameler göndererek müjdelemişti. Tarihin seyrini değiştiren Sultan Alparslan ordusuna şöyle seslendi.
Size öyle bir vatan aldım ki ebediyen sizin olacaktır.
Zaferin ardından Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başladı ve tıpkı Alparslan'ın söylediği gibi bu toprakları ebedi yurtları haline getirdiler.